Yaprak durmuyorsa dalında bir bahar günü, çekip gidersen bir başka zamana ağlama. Ve ben yok olursam geceyle gündüz arası bir yerde, beni özleme. Sözler yine Sevinç Atan'a ait, Kürdili Hicazkar makamında bir şarkı var sırada. Kaç yıl oldu hasretinle yandığım, neredeyim, ne haldeyim, gör beni. Ve mikrofonda Mesiha Esmersoy.
Kaç yıl oldu hasretinle yandım, neredeyim, ne haldeyim, gör beni. Kaç yıl oldu hasretinle yandım, neredeyim, ne haldeyim, gör beni. Kaçıncı kıştı bu bahar sandım, ne af dile ne bir daha sor beni. Kaçıncı kıştı bu bahar sandım, ne af dile ne bir daha sor beni.
Tükeniyor dermanı, aşkın ile toz dumanı, harmanı. Derbederim, tükeniyor dermanı, aşkın ile toz dumanı, harmanı. Devran senin elindedir fermanı. Al hançeri, yum gözünü, vur beni. Devran senin elindedir fermanı. Al hançeri, yum gözünü, vur beni.